Merhaba oyuncular, ben Boğaç.
Ben Buğra.
PlayStation Türkiye'ye hoş geldiniz. Bugün bir indirim videosuyla daha sizlerleyiz. En sevdiğimiz videolar, indirim videoları.
Kesinlikle.
Ben de biraz hastayım, o yüzden sesim için kusura bakmayın.
Daha böyle bir şuh bir hava katmış.
Birazcık daha karizmatik mi olmuş?
Yani biraz daha. Ama benim gözlüğüm yok, o yüzden olabilir.
Ama o yüzden büyük ihtimalle.
Ya o yüzden sesini garip alıyor olabilirim.
Yok. Biraz gıdılıyım, onunla alakalı olabilir.
Ha evet, ondan dolayı.
Şu ana kadar söylediğimiz hiçbir şey birbiriyle bağlantılı değil.
Evet.
Ve indirimle de bağlantılı değil.
Kesinlikle.
İstersen videoya geçelim.
Başlayalım.
Özel indirimlere geçmeden önce bu haftanın fırsatına göz atalım.
Gelmiş geçmiş en iyi FPS serilerinden biri olan BioShock 3 oyunuyla birlikte indirime girdi. BioShock The Collection olarak PS Store'da bulabileceğiniz bu oyun 199 liradan 104 liraya indi.
Rainbow Six Siege bu hafta sonu yani 10-13 Kasım tarihlerinde bedava oynanabilecek. Ayrıca oyunu daha sonra satın alırsanız ilerlemeniz de kaydediliyor. Aynı zamanda 16 Kasım tarihine kadar 149 liradan 56 lira 9 kuruşa düştü.
Ve sıra bu ay özel olan iki kat indirimlere geldi. Uncharted'ın ilk 3 oyununun özel seti olan Uncharted The Nathan Drake Collection indirime girdi arkadaşlar. 104 liradan 62 lira 40 kuruşa düştü.
Öve öve bir türlü bitiremediğimiz The Witcher 3 Wild Hunt Game of the Year versiyonuyla 149 liradan 89 lira 40 kuruşa düştü.
Hala oynamayanlar varsa Call of Duty Black Ops 3'ün Gold versiyonuyla Deluxe versiyonu indirime girdi arkadaşlar. Gold versiyonunun fiyatı 209 liradan 83 lira 60 kuruşa düştü.
PlayStation 4'e görkemli bir dönüş yapan Ratchet & Clank 104 liradan 52 liraya düştü.
Tom Clancy's The Division indirime girdi arkadaşlar. 179 liradan 107 lira 40 kuruşa düştü. Bu açısı satıyorlar, dikkat et.
Oğlum hastayım, dalga mı geçiyor?
Ha pardon.
Belki de gelmiş geçmiş en taktiksel dövüş oyunu olan Street Fighter 5 149 liradan 74 lira 50 kuruşa düştü.
Alırsan ben de artık bir dayağını atarım.
KO.
David Cage üstadımızın iki tane şaheseri olan Heavy Rain ve Beyond Two Souls koleksiyon halinde indirimde arkadaşlar. 119 liradan 47 lira 60 kuruşa düştü.
Bir dakika, bunu şimdi Türkçe'ye çevirsek sağanak ve diğeri de iki ruhun ötesinde mi oluyor?
Ötesinde iki ruhum.
<laughs> Bizden bu videoluk bu kadar. Bizi diğer sosyal medya hesaplarımızdan takip etmeyi ve bu kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.